Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube kanalımın ilk videosu. Evet, YouTube kanalımın ilk videosu olarak da şefin Spesyalini oynayacağız. Yanımda da konuk olarak Yusuf var. Eğer devam ederse böyle YouTube kanalımın videolara Yusuf'u almayacağım. Çünkü gelmesin. Evet Yusuf, konuşabilirsin.
Arkadaşlar beni şu anda dışlıyor. Yani beni tanıyan tanır. Yani burada bir tane kanala yönlendirme yapmak istemiyorum ama beni tanıyan tanır arkadaşlar. Yani burada konuk olarak duruyorum şu an sadece. Hadi videoya başlayalım.
Tamam, hadi başlıyorum. Start diyelim. Evet, başlıyoruz. Bayağı bir denediğimiz için oyunu
Arkadaşlar buradaki şeyleri biz videoda söylemeyeceğiz. Ben buralara alt yazı koyacağım.
evet. Bir yandan da kendini editör olarak kullanıyorum.
Ben görevli editörüm kanka.
Bir tane Happy Meal, bir tane de kola. Bu arada da yazıyor zaten. Şimdi ilk önce yumurta, iki tane yumurta lazım. Yumurtaları buraya koyduk.
Arkadaşlar ben bu yumurtaları falan yapmayı şans eseri buldum.
Evet. Normalde biz patatesleri dilimliyoruz sandık ama Yusuf bir tokat çaktık.
Yumurtaya bir tokat çaktım, bulduk hemen.
Heh, yaptık gördüğünüz gibi. İlk önce bunu koyuyorum. Sonra bunu da böyle koyuyorum. Ve patateslerimi alıyorum. Evet, yuvarlanan patates.
Değil
Şimdi bıçağımı değdirdiğim gibi bakın, sihirli parmaklar.
Hayda.
Ve gördüğünüz gibi yaptım. Şimdi kolayı da vereyim.
Kolayı vermedim.
Al şunu. Lan gelsene. Aa. Şunu da al. Tamam. Şimdi ikinci müşterimizi bekliyoruz. Şurayı da kapatalım. Evet, gelsin o da. Bekliyoruz. Heh, geliyor bir tane. Evet, kel geldi bir tane. Ne istiyor? Bir tane soket, bir tane de kola. Evet. Hemen şuradan bakalım. İki tane yumurta.
Bir de pastırma.
Bir de pastırmaymış. Benim İngilizcem çok olmadığı için Yusuf yardım ediyor bana. Burada da diğer şeylerim. Yumurtamı alayım. Fırlatayım.
Arkadaşlar ben pastırmayı kesmemize gerek yok diye düşünüyorum bu arada.
Biz bir deneyelim. Aa! <laughs> Pastırma.
Koy bence direkt ya.
Bir deneyeyim. Olmazsa yaparım. Ya bu direkt İngiliz kahvaltısı abi. Heh, yaptım. Şimdi kolayı hazırlayalım. Kolayı fırlattık. Lan aa.
Aa.
Evet.
İyi, benim 20'li yaşlarımı hatırlatıyor. Teşekkürler.
Tamam. Oraya da altyazı ekler zaten. Evet, bir tane dombili kadın daha geliyor.
Asyalı lan o.
Neyse işte. Bir tane fresh sandviç, bir tane 5 tane kola. Oha ayı. Diyet istiyor bir de. Ne istiyordu lan o?
Ne diyor? Fresh.
Fresh. Fresh sandviç bir tanesi, bir tane ekmek.
Bir tane ekmek dilimi. Beyi.
Beyin mi?
Evet.
Bir tane de domates.
Ve şey. Marul.
Şimdi bir tane ekmek.
Beyin varmış aşağıda kanka.
Nimet yere düştü. Bir tane ekmek dilimiydi değil mi?
Evet.
Uy. Tamam, şimdi bunu koydum. Bir tane beyin. Heh, beyin. Evet, buradaymış. Kadının beyni olmadığı için beyinle yiyor galiba.
Bence beyni keseceğiz kanka.
Deneyeyim. Bir tane de domates ve marul.
Bunları keseceksin ama.
Bunları keseceğiz net. Burada patatesler olduğu için bunları kullanmıyorum. Bir tane dilim yeter buna. Yemiş yemiş zaten. Şimdi bir tane de marul aldık. İki tane de marul.
İki tane mi?
İki tane var bak. Oo, yaptım. Şimdi 5 tane kola batıracak bizi.
Bunlar para da vermiyor bize.
Evet, vermiyor. Biz herhalde yeni açtık ya. Al şunu kafana.
Arkadaşlar bu video çok sessiz gibi gidecek. Yani sessiz gidecek gibi duruyor.
Evet.
O yüzden ben arkaya fon müziği koymuşumdur yani büyük ihtimal.
Evet, sıfır kola. İstediğini koy bu arada. Evet, diğer müşterileri bekliyoruz.
Kolalar bitti lan.
Kolalar bitti. Ananı. Altıma sıçtım lan. Abi korktum vallahi yerimden.
Obama!
<laughs> Ne istiyor? Green stuff.
Yeşil şeyler.
Diyor. Sen bana spesiyelini ver diyor.
Spesyal. Spesyal diyor.
Special. Bana sadece kola diyor.
Oh. Adam ya, adam ya, geldi adam.
Akşamleyin bizden spesiyelimizi istedi.
Of, korktum lan, bir daha çıkacak diye altıma sıçıyorum.
Ben varım kanka, korkma.
İyi ki aa gece oluyor, bir dakika gece oluyor. Helal.
Ben haberleri duydum da. İbne okuyordum ben onu.
Bir tane chocolate, bir tane de Happy and Coke. Bismillah. Abi ne oluyor ya? Ne istiyordun sen? Bir tane chocolate. Abi otursana ya. <laughs> İki tane ekmek, bir tane neymiş? Pastırma. Bir dakika lan. O he tamam. Ek dedi ben. Yumurtaymış. Abi gelsene. Evet arkadaşlar, Yusuf kaçtı. Kaçtığı için tek devam etmek zorundayım.
Arkadaşlar gelirim ben de.
Bir yarım saate gelir. Diğer oynayacağım oyun ne olsun yorumlara yazabilirsiniz ama kısıtlı oyunlar olabilir. Yani kütüphanemi ben atarım zaten. Steam kütüphaneme. İki tane de pastırma istiyormuş. Yusuf gelsene. İlk önce şunu bir atalım. Şimdi ne istiyor bizden?
Happy Meal bir de kola.
Happy Meal neyden yapılıyordu? 2 yumurta, bir patates.
Happy Meal McDonald's'ta yok mu lan zaten?
Ne bileyim. 2 yumurta istiyordu değil mi o bizden? Lan.
Hı hı.
İlk başta çok sakin bir oyun olarak sandım ama o karşıma çıkınca biraz korktum. Evet, bunu da yaptım. Şimdi bir tane de kola. Coca-Cola.
Dikkat. Tam yemek için teşekkürler. Ama dikkatli olmayı unutma.
Akşam olmaya başladı, fark ettin mi?
Parka gitsene. Gitsene.
Yok. Gitmeyeyim ya.
Aa, spesiyelimizi yapacağız buna.
Heh. Obama.
Spesyal. Spesyal nasıl yapılıyordu?
Sen bana spesiyelini ver, ben de sana kendi spesiyelimi vereceğim dedi.
Spesyal ne ki?
Bak şurada tarif defterine baksana.
Heh, şef bir tane beyin, bir tane egg, bir tane domates ve marul, bir tane de patates.
Bunu ben yapayım mı?
Tamam abi gel yap. Evet, şu anda Yusuf tarafından oynuyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi izleyin.
Sadece seslendirmeyi ben yapıyorum. Bence ilk videomuz şu anda bayağı iyi gidiyor. Sence?
Bence de.
Beyinleri doğrasana.
Niye doğru yiyeyim?
Bir tane yumurta, bir tane de patates. Patates aşağıda vardı, onu yap. Oldu oldu.
Tamam.
Bir tane patates lazım. Yo, marul. Marul da vardı sanki arkada.
Bacon koyduk, yumurtayı koyduk. Domates, tam domates ama.
Tam domates. Bir de patates.
Tam patates bir de tam marul. Oha.
Tam patates bile çok büyük ha.
Domatesle aynı boyda. Marulla hatta.
Marul istiyor değil mi?
Evet, lettuce diyor.
Lan çöpe gitti.
Görmediniz değil mi arkadaşlar?
<laughs> Sığmıyor.
Bunları kesecekmişiz arkadaş.
Orada kesik var.
Ha doğru.
Craft. Orada da bir dilim.
<laughs> Benim kararlılık.
<laughs> Onu da mı kes? Ha, arkada var. Basıldık daha demin ama neyse.
Yani.
Neyse ya, ilk videodan olur bunlar. Oo. Güzel.
Aman tanrım, bu amazing.
Heh.
<gasps> Uyuşturucu.
Uyuşturucu muymuş?
Uyuşturucu verdi bize. Eğer hayatta kalırsam bilmem ne bilmem ne diyordu.
O yüzden kararmış. He.
O yüzden gece verdi bize onu.
Baba başımız dönüyor.
Aa başımız.
Bak, ölüyoruz.
<laughs> Şehit edildi.
No 1 olduk. <laughs> Squid Game 2 Thanos. <laughs> Evet.
Ney?
Bu oyunun da bize vereceği ana fikir: uyuşturucu içmeyin.
Uyuşturucu kullanmayın.
İçmeyin, kullanmayın, kullandırtmayın, almayın, aldırtmayın.
Nasıl bulacaklar zaten.
<laughs> Evet, nasıl bulacaksınız zaten. Evet, bu videoda bu kadardı. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Hadi görüşürüz.